Bir şey söyleyeceğim sana şimdi. Arkadaşın aradı. Dedi ki hadi çabuk kalk kızım, parti var dedi. Peki sen ne diyeceksin? Tabii ki de hemen geliyorum diyeceksin. Çünkü sen bir şekilcisin ve şekilcilerin kendilerini en iyi ifade ettiği en müthiş yer partilerdir. Partiyi kaçırmaman lazım bence. Sana çok güzel bir saç şekli göstereceğim ve partinin yıldızı olacaksın. Ortalığı yıkıp geçeceksin. O zaman hemen başlayalım. Şimdi bir at kuyruğu yapacağım. Bunun için Egos'un ultra güçlü tutuş vaksını kullanıyorum. Bu üründen elime alıyorum. Avcumda iyice yediriyorum. Diplerinden başlayarak yapıştırıyorum geriye doğru. Şimdi geldi en önemli kısım. İyice yapıştırmak için fırçamı avucumun içine oturtuyorum ve başlıyorum taramaya. Elimdeyken hazır saçlarım hemen şu kancalı tokalardan alıyorum ve saçıma bunu takıyorum böyle dolayarak. Evet, saçımı hiçbir zaman böyle yapmak doğru değil ve ben de öyle yapmıyorum. At kuyruğumuz hazır ama saçımız daha bitmedi. Bu saçı daha da güzel buklelerini belirginleştirmek için köpük uygulayacağım ama köpük uygulamadan önce saçlarıma birazcık su sıkıyorum. Yüzüme sıkıyorum birazcık. Şöyle uzaktan çok azıcık ıslatıyorum ki köpük saçı tutsun. Köpüğümü alıyorum. Köpüğüm Egos hareketli bukleler saç köpüğü. Köpüğü iyice çalkaladıktan sonra elime böyle dik bir şekilde sıkacağım. Biraz daha alayım. Sonra köpüğü böyle ellerimde yedirdikten sonra saçlarımın altından böyle bukleler yapıyorum. Aslında böyle de kullanabiliriz ama bence şuradaki lastik görüntüsünü daha güzel bir şekilde görünmesi için ben şöyle arkadan bir tutama alıyorum. Şöyle şöyle buklelerimi belirginleştiriyorum. Benim her zaman şuradan bebek saçlarım çıkar böyle. Şöyle şöyle küçük küçük teller çıkar. Onun için ne yapıyoruz biliyor musunuz? Rimel ucuna Egos'un ultra güçlü tutuş saç spreyini sıkıyorum. Uzaktan sıkayım.
Daha uzun süre dayanması için çok çok azıcık da saçımın tamamına ultra güçlü tutuş spreyimden sıkmaya devam ediyorum. Birazcık da buraları sıkmaktan asla zarar gelmez. Benim saçım hazır. Umarım sen de bu saçı yaparsın ve partilerde gerçekten yürüyüp gidersin, yıkılırsın, herkes seni konuşur. Buna emin olabilirsin. Eğer Egos ürünleri hakkında daha fazla bilgi istiyorsan Egosçuluk playlistine şuradan, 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 şuradan gidebilirsin. İçindeki şekilciyi sev ve onu Egos'la besle. Eğer yeterince şekilciysen sen de abone ol bence.